Bayindir Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün Micron markasının 800 lümenli taşınabilir el feneri arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapacağız. Daha önce bu tarz bir ürünün tanıtımını da yapmıştık. Bunu da yine videonun sonunda ekleyeceğim. Oradan o ürünü de inceleyebilirsiniz. Ürün tamamen aynı, sadece İthalatçı firma farklı. Bu ürün Micron markasının ürünü. Kutu üzerinde yazanlara bakalım ve <clears throat> ürünün incelemesine geçelim. Çoklu fonksiyon diyor ve yüksek güçlü taşınabilir el feneri. Waterproof diyor arkadaşlar. C belgeli, RoHS belgeli, kaliteli bir ürün gibi duruyor. Tabii bunu inceleyeceğiz. İki modeli varmış. Bir bu model, bir de şu model arkadaşlar. Bakalım bizde hangisi var, ona bakacağız. 100.000 saatin üzerinde kullanılıyormuş vesaire vesaire. Hemen kutumuzu açalım ve ürünün kutusu içerisinden çıkanları inceleyelim. Ürünümüz 2 adet 18.650 şarj edilebilir pillerle çalışmaktadır. Kutu içerisinden 2 adet çıkıyor. Şöyle göstereyim. 1800 1800 toplamda 3600 miliamperlik bir güce sahip oluyor. Bunları bir kenara bırakalım. Ürünü çalıştırmak için bize lazım olacak. Bir adet şöyle 220 volt prizden şarj edilebilir. Şarj etmek için şarj adaptörü çıktı arkadaşlar. Şu kablosunun uzunluğu da 70-80 santimetre. Bu şarj adaptörünü de bir kenara bırakalım. Yine şöyle bir adet, bunun voltajı yazmamış ama muhtemelen 5-12 volt olabilir, 12-24 volt olabilir. Araçlarda şarj edebilmek için çakmaklık girişli şarj adaptörü. Yine prizden şarj eden adaptörle aynı uca sahip, ancak birisi 220 volt prizden, diğeri ise 12-24 volt araç çakmaklığından şarj etme aparatı. Şöyle bir adet Türkçe kullanma kılavuzu çıktı. Alüminyum alaşımdan yapılmış, su geçirmez, darbeye dayanıklı, 100.000 saate kadar dayanıklı, Cree ampul kullanılmış, Luxon Cree ampul vesaire. Üretici firma bilgileri falan burada yazılı. Şunu da bir kenara bırakalım.
Evet, asıl önemli olan el fenerimiz. Şöyle gördüğünüz üzere Micron marka tutucu, tutmak için şöyle bir kulpu var. Şu balonlu naylonda ürün herhalde zarar görmesin diye bunu da çıkaralım, bir kenara bırakalım. Şurada gözüken gördüğünüz gibi LED arkadaşlar, tek LED'li, çok fonksiyonlu. Şu şekilde taşıyacağız. Şu an içinde pil olmadığı için çalışma tabi. Pillerini takacağız, testini yapacağız. Gördüğünüz üzere gayet kaliteli alüminyum alaşımdan yapılmış. Burada cam kısım. Marka logosu burada. Şurayı bir açalım. Evet. Şunu bir çıkaralım. Bakın şu şekilde bir batarya yuvası var. Bunları takalım ve testimize başlayalım. 2 adet 18650 şarj edilebilir pillerimizi buraya taktık. Kapağını tekrar kapatalım. Kaliteli alüminyum alaşım. Şunu kapağını takarken dişleri tam oturtmaya dikkat edin ki bozulmasın dişleri arkadaşlar. Bu arada şuradan da açılıyor olması lazım. Evet, bakın buradan da açılıyormuş. Biz oradan açtık ama şuradan da açabiliyoruz. Neyse, pillerini çıkarırken oradan açarız. Hemen takalım ve testini yapalım. Şu an ürünümüz kullanıma hazır arkadaşlar. Test etmeden önce söyleyeceğim bir iki şey var. Onlar da şunlar. El feneri kutu açılımlarını neden dışarıda yapmıyorsun diye söyleyen arkadaşlar oluyor. Açıkça söylemek gerekirse ofis ortamında bu videoları çekiyorum ve tekrardan dışarıda çekme imkanım olmuyor. Yani ben burada kutu açılımını yapıyorum. En azından bu videoda kutusu içerisinden neler çıkıyor, ürün nasıl kullanılıyor vesaire gibi basit bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ölçülerini de verelim. 15.2 cm uzunluk, Lambanın olduğu kısımdaki çap 6.4 cm. Arka tarafın çapı 5.2 cm. Tutma yeri zaten 4 parmaklı arkadaşlar. Bu arada cihaz çalışmadı. Şarj olmayabilir. Tekrar bakalım. Belki de ters takmışızdır. Eksi artı kısmını. Evet. Ters takmışım. Eksi alt tarafta, artı yukarı tarafta olacak. Şimdi çok, çok fonksiyonluydu. Onları şöyle yapacağız. Öncelikle bir şuradaki ışıklarımızı kapatacağız. Bakın, el fenerini yukarıdan tutuyorum. Şöyle fonksiyonlarına bakalım. Şu tuşlara basarak fonksiyon değiştireceğim. Siz buradan takip edin arkadaşlar. Evet. Kısa hüzme, çakarlı. Bakın çakarlı çalışmakta. Bir daha basalım. Söndü. Birinci fonksiyon geniş açılı ışık. İkinci fonksiyon daha dar açılı bir ışık veriyor. Üçüncü fonksiyon ise çakarlı ışık yanıyor arkadaşlar. Dördüncü kez tuşa bastığımda cihazımız kapanıyor. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Şurada şarj giriş yerini göstermemiştim. Gördüğünüz gibi şurada bir plastik parça var. Şuradan tutup çıkardığım zaman şu gördüğünüz kısımdan ürünü şarj edebilirsiniz arkadaşlar kolaylıkla. Piller içerisindeyken böyle takıp şarj edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Gece kampa giden arkadaşlar, bekçi arkadaşlar, güvenlik arkadaşlar, polis arkadaşlar, avcı arkadaşlar, evet, kamp yapan arkadaşlar muhakkak çantanızda bir el feneri olması gerekiyor. Tabi illa o fener bu fener olması gerekmiyor ama Yine de bir feneriniz olması gerekiyor. Ben bunu tavsiye ederim size. Kaliteli bir alüminyum alaşımdan yapılmış 18.652 adet şarj edilebilir pille çalışıyor. Dilerseniz mağazamızdan ayrıca yedek olarak 18.650, bu pilin ölçüsüdür. Herhangi bir teknik bilgisi değil. Pilin ölçüsüdür. Bu pillerden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yedek olarak. Ola ki dış ortamda, kampta şarj etme imkanınız olmadı. Yedek pillerle de bu durumu çözebilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. 800 lümen olduğu yazıyor sayfamızda da. Tabii ben bunu dış ortamda test etmedim. Pardon, şöyle söyleyeyim. Size karşı test edemedim. Ancak kendim dış ortamda kullandığım bir yaklaşık olarak 300-400 metre ileriyi aydınlatıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ürün bu şekilde kaliteli bir el feneri. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, pil batarya yuvası bu şekilde. Dediğim gibi 2 adet 18.650 şarj edilebilir pillerle çalışmakta. Şu pillerden. Bunlardan yedek alarak da yanınızda götürebilirsiniz. Dış ortamda dediğim gibi şarj etme imkanınız yoksa yedeğiyle kullanabilirsiniz. Uzun süre gitmesi açısından. Bunu da tekrar şöyle koyalım. Buradan da açabilirsiniz. Videonun başında olduğu gibi alt taraftan da açmıştım. Oradan da açabilirsiniz. Eğer ola ki bu ürünü satın aldınız, işte LED'i hani bozulmaz da kolay kolay. Ola ki bir sıvı temas oldu, bir şey oldu, LED'i bozuldu. O zaman LED'ini de değiştirebilirsiniz. Buradan da açılıyor. Bakın şu kısımdan. Şuradan bunu bu yuvadan çıkarıp alttaki LED'i de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da harici olarak bildirmiş olalım. Bu arada buradaki parça da plastik değil, cam parçadır arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olalım. Yanlış takmayalım da. Evet. Ürün bu şekilde. Ürün satın alma sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.